Birinin öldüğünü görmek, bilinç dışında o kişinin ölmesini istemektir. Herkes gördüğü rüyaların sorumluluğunu üstlenmeli. Çünkü rüyalar masum hikayeler değil. Zihin gündüz bastırdıklarını gece sahneye getirir. Uykudayken aklımız değil, ruhumuz konuşur. Söyleyemediklerimiz, bastırdıklarımız, kabul edemediklerimiz rüya diliyle bizlerle konuşur. Rüyalar bilinç dışının gizli tiyatrosudur. Her karakter, her sembol aslında senin bir parçandır. Ebeveynler rüyalarda genel olarak kral ve kraliçe olarak görülür. Örümcek korkulan veya baskın anne figürünü simgeler. Küçük kardeşlerse genellikle küçük hayvanlar, haşereler, böcekler olarak görünür. Suyla ilgili rüyalar doğumu anlatır. Suya dalmak, yüzmek veya suda bulunmak doğumun ve yaşamın başlangıç sembolüdür. Birinin öldüğünü görmek bilinç dışında o kişinin ölmesini istemektir. Bu istek genellikle bastırılmış öfke, kırgınlık veya çatışmalardan kaynaklanır. Tren, otobüs veya yolculuk içeren rüyalar ölümü simgeler. Bir yerden bir yere gitmek yaşamdan ayrılışı temsil eder. Yaşamda da ölen birine son yolculuğuna uğurlandı denir. Rüyanda kaçtığın kişi en çok özlediğindir. Bu yüzden rüyalar sadece görülen şeyler değil, kendinle yüzleşmenin en derin biçimidir. Bilinç dışındaki bastırılmış düşüncelerin ve arzuların bir dışa vurumudur.